Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eymen. Bugün Brawl Stars oynuyorum. Evet, bugün yanımda maalesef kardeşim yok. Çünkü biraz geçen mesela Brawl Stars beraber oynayabileceğimiz hani Nus Brawl'da biraz hile yapmıştı falan, küstü bana. Yine pislik yapıyorum diye. Şimdi bugün gerçek Brawl Stars'ta devam ediyoruz. Şimdi bende şöyle 27 karakter var. Şöyle. Poco'nun kostümü yok. Chicken var. Bazen siyah Godzilla var bende. Lilin var. Bu bedava şeyin kostümü. Koran maskeli Edgar çok güzel değil. Çirkin. Hatta nefret ediyorum. Sonra bende ne var? El Drago. Hatta bu El Drago kostümünü ben okuldan hani video izliyorsa Kayra bana söylemişti almamı. Ben de almıştım. Ve de sonra bu çıktı ama bu daha güzel. Ama buradan selam var. Şimdi 8 bitte klasik 8 bit hiç kullanmıyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi Mami oyunda şey oyunda adam 7500 kupayım. Az gelebilir ama yani çift hesaplaşma. Bugün de ne alsam ne alsam. İnsan mı alsam? Hem ne alsam? Çok saçma şeyler alayım da Grif alacağım. Şimdi sesim belki az geliyor, bazen fazla geliyor çünkü ben mikrofon kullanmıyorum, kulaklıktan şey yapıyorum da. Ya hayır ya. Sıkıştım, ne yapabilirim? Neyse. Şunu yesem.
Poco ile beraber de alalım. Geçen sefer olanlar sıkıntı çünkü. Hı, aldık zaten. Kolaydı. Poco Poco. Aha. Max sıkıntılı. Max sıkıntılı etken. Ya. Neyse. Orada keşke gitmeseydim ama. Şu görev alan karakterim bakayım. Bayağı görev var çünkü bende. Şişesi nerede lan? Ha. Hala kostüm yok neyse. Dükkana bugünlük. Bir şey. Neyse ben görev devam edelim. Evet, devam ediyorum. Bugünlük şeylerimi aldım, çok şeyim yokmuş. Hala savaşıyor neyse. Biraz sıkıntılı olacak gibi. Aha. Güzel. 3 tane kutu var. Uy, kesin bu olay güzel işte ya. Çık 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 çık. Ne var? Evet, çikolata birileri var. Oldu mu? Benim lan onlar. Hayır oğlum. Tara. Tara al şunu tara. Tara alırsın. Tara alırsın. Tara alırsın. Tara alırsın. Hadi Griff'i de al. Hadi Griff'i de al. Alırsın Tara. Hadi şunu alacağız zaten. Ne diyeyim? Miko sıkıntılı etken işte. Kafama at diyor. Uf, ölüyor yine sıkıştırıyor. Neyse.
Hadi tara ya. Ya 11 yüksün, alsana şunu. O yük oldu. Ulti. Lan ulti atsana. Ulti bas. Ha. Al. Hadi dislike bas. Tik tik tik. Boş. Elmas alırım. Benim zamanında çoğu karakterin mutasyonluydu. Sadece az kostüm çıkartabildim ama işte. Şöyle Burak Perfect'ten bir kere Legendary oldu. Onda da siyah Godzilla bas çıktı. Yoksa kaç yumurta açtım bilmem. Ama Surgeon alsın. Onu lazım. Tamam. Hadi ya. Allah. Surge nerede? Orada. Surge geliyor, Surge geliyor. Uy. Surge baba Piro. Tam onlar orada sıkıştı ki. Bam bam bam. Bunu görevim yok ama. Güç düşman. Ortak Jesse iki tane görev. Jesse ile iki tane aynı görev aynı anda yapabilirim. Mantıklı aslında.
Yani ben oyuna başlayalı 2 ay falan oldu ayrıca söyleyeyim. Ya 2-3 ay. Çok bir süre olmadı. Aşırı da oynayamam, vaktim yok çok. Çok çok çok. Tamam. Hadi alırız ya. Hadi gaz gaz alırız. Hadi. Heh, Paul. Paul aldı. Hey yo. Eyvah. Hadi. Oh! Yes. Yes. Şey de aldı onu. Max de aldı. Max de aldı. Max de aldı. Hadi ya. Hadi kaç. Allah aşkına kaç Paul. Paul kaç Paul. Ne diyeyim ya. Neyse. Tekrar yapayım. Neyse bu son maç olsun. Video şu anlık 10 dakika olmuş şu an. Geçen sefer yaptığı gibi olmasa tabii. Farklı kişi de tabii. Belki böyle oluyor. Tamam. Ben alamam. Sıkıntı oldu. Canı az ya Jesse'nin. Bir dakika sonra sen buraya ışınlanacak ki. Biliyor musun? Yeah. Ya Rico sıkıntı işte. Rico vallahi sıkıntı. 11 yük bir de. Şuş. Çok vuruyor ki. Aga be. Neyse bu kadar. Yani bu kadar değil. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar da diyeceğim. Uf, bir sürü şey vardı. Neredeyse 1000, 7000, 7620 oldum. Uuu. Bir şey. Devam et, neyse. Evet arkadaşlar video bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Bay bay.